otuz Temmuz iki bin yirmi dört Salı gününden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Şimdi bugün e, biz e, güne girerken e, ayın Boğa burcundaki seyriyle güne merhaba diyor olacağız ama e, sıfır sıfır yirmi yediden itibaren Ay İkizler Burcu'na e, geçecek ve Ayın İkizler Burcu'na geçmesiyle beraber de önümüzdeki iki buçuk günlük süreçte enerjinin de biraz değişiyor olduğu temalarla bizimle beraber olacak. Ay İkizler Burcu'na geçmesiyle beraber daha zihinsel enerjiye e, yönelik e, olacak olduğumuz gibi aynı zamanda yaratıcı fikirlerle ortaya çıkmak, çevremizdeki herkesi ve her şeyi merak etmek, İletişimin daha hızlı akacak olduğu, öğrenmeye, okumaya, araştırmaya, konuşmaya daha meraklı olacak olduğumuz bir enerjide çalışıyor olacak tabii ki. Ee, burada iletişimsel konularla alakalı Ay İkizler e, seyri bizi başarıya götürebilecek konulara da işaret ediyor tabii ki. Her konuyu doğal olarak çok hızlı bir şekilde duyumsayan, tepkilerimizi de hemen gösteren bir enerjide olacak olduğumuzu da unutmayalım lütfen. Ay İkizler Burcu'ndayken yirmi dört saatin e, bizim için yetmediğine dair şikayet de ediyor olacağız. E, çünkü zaman o kadar çok hızlı akıyor ya da bir, o, biz o zaman içerisinde bir şeyleri o kadar çok yetiştiremiyor gibi hissediyor olacağız ki yirmi dört saat bize yetmiyor tarzında bir şeylerle alakalı sürekli şikayet etme e, enerjisini çalıştırabiliriz. Öğrenmeye, bilmeye e, karşı büyük bir ilgimizin olacak olduğu gibi e, renkli, ilgimizi çeken, zihinsel yönden e, bizi doyurucu aktiviteler içerisinde olacak olduğumuz gibi ilişkilerimiz de gene biraz daha zihinsel ve entelektüel alanda çalışıyor olacak. Duygusal açıdan çok dengeli olmayacağız. E, çünkü ayın inişli çıkışlı ruh hali İkizlerin de sürekli değişken yapısıyla bir araya geldiğinde bu iki buçuk günlük süreçte duygularımızda da aşırı değişikliklerin yaşanması ister istemez iç huzurumuzu dengede tutmakla alakalı biraz zorlanacak olduğumuzu da anlatıyor. Hatta kimi zaman o kadar çok büyük dengesizlikler içerisinde kalma e, durumu söz konusu olabilir ki kimi zaman soğuk ve duyarsız olmakla bile suçlanabilecek olduğumuzu unutmayalım lütfen. Daha e, zekamızın, mantığımızın e, ön plana çıktığı, duyguların biraz daha geri planda kalacak olduğu bir iki buçuk günlük süreçteki enerjiden bahsediyoruz ayın İkizler Burcu'ndaki seyrinde. E, her türlü ilişkide de önce zihinsel ve entelektüel anlamda doyurulmayı, tatmin olmayı arayacak olduğumuz bir enerjide çalışıyor olacak tabii ki. Ee, biraz çapkınlık enerjisidir ayın İkizler Burcu'ndaki seyri. Bu anlamda dikkatli olmaya özen gösterin. İlişkilerde duyguların bastırıldığı, bastırılmasından kaynaklı e, yüzeysel kalmayı da beraberinde getirecektir. E, hele bir de biraz kıskançsanız, biraz işte e, partnerinizi biraz baskılayan, e, sürekli kontrol etme eğiliminde olan taraftaysanız, Ay İkizler Burcu'ndayken partneriniz bu enerjiden hiç de hoşlanmayacaktır. E, bu da ister istemez ilişkinin zorlanmasına neden olabilecek temalarında çalışmasına neden olur. O yüzden dikkatli olmaya özen gösterelim lütfen. Ay İkizler Burcu'ndaki ilişkiler daha çok zihinsel olarak fethedilmeyi bekleyen temaları anlatır. Yani duygusal anlamda fethedilmek, işte başından aşağı güller dökmek, ayaklarımın altına kırmızı halılar serilmesi değil de e, aklıma, fikrime, entelektüel yapıma uygun, aynı dengede olduğum, terazide denk geldiğim ilişkilere çekilme temasını daha yoğun yaşayacak olduğumuzu da unutmayalım tabii ki. Arkadaşlıkların daha çok ön plana çıktığı, her zaman her e, ortamda merkezde olmak ve konuşmayı yönetmek isteyen bir enerjiyi de çalıştırıyor olacağız ayın İkizler Burcu'ndaki seyriyle beraber. Aynı anda üç beş kişiyle konuşmak, aynı anda üç beş işi bir arada yapmak gibi e, durumlar da kendini gösterebilir. Konsantrasyonla alakalı sıkıntılar yaşanabilir. Burada dikkatli olmaya özen göstermek lazım. Ama Ay İkizler Burcu'ndayken sorunlarla yüzleşmektense kaçmayı tercih ettiğimiz ve ertelediğimiz bir enerji çalışır. O yüzden çok duygusal anlamda da derinlere inmek istemeyecek olduğumuz bir temada çalışacaktır bu iki buçuk günlük süreçte. Ayın İkizler Burcu'na geçmesiyle beraber günün ilk enerjisi, biz güne merhaba dediğimiz saat dilimlerinde Ay Merkür arasındaki olumsuz görünüm devreye girecek. Bu da duygularımız ve düşüncelerimiz arasındaki çelişkileri ve tutarsızlıkların da yaşanabilecek olduğu bir saat dilimine işaret ediyor. Konuşmalar, toplantılar, sözleşmeler, bir şey yayınlamak, başvuru yapmak için uygun bir zaman diliminde olmadığımızı anlatırken Merkür Retrosu'na da girmeye başladığımız, bu enerjiyi de yavaş yavaş hissetmeye başladığımız süreçte biraz daha belki de bilgileri derlemek, toplamak, işte o Merkür Retrosu döneminde yaşanabilecek yanlışlıklara ve kayıplara karşı en azından şimdiden bilgileri depolamanın vaktinin de geldiğini gösteriyor. Bunu da unutmayın lütfen. Bununla beraber Ay Merkür arasındaki bu olumsuz görünüm iletişime dikkat etmemiz gerektiğini, daha kırıcı konuşabilecek olduğumuzu anlatıyor. Yanlış anlaşılmaları e, beraberinde getirecek olan bu görünümle beraber e, başkalarının görüşlerinden e, faydalanmamak, hatta onları dinlememek gibi e, enerjileri de çalıştırabilecek olduğumuzu anlatıyor. O anlamda dikkatli olmaya özen gösterelim. Konudan konuya atlamak, e, zaten Ayın İkizler Burcu'ndaki seyriyle o konsantrasyonda zorlanacak olduğumuz enerjinin e, Merkür'le yapacak olduğu bu olumsuz görünümde gene konuşma sırasında konsantre olacak olduğumuz konu ve temalara yoğunlaşmakta zorluklar çekebilecek olduğumuzu da anlatıyor tabii ki. Düşüncelerimize hassas olabiliriz. Duygusal kararlar vermemiz gereken yerde biraz daha mantığın ön plana çıkması ya da daha mantıklı davranmamız gereken yerde duyguların ön plana çıkması ya da bunların arasında kalmak, sıkışmak, o doğru kararı verememekle ilgili e, olumsuz enerjilerinde çalışabilecek olduğunu anlatıyor. Yalanlara, aldatılmalara karşı dikkatli olmamız gerektiğinin de e, vurgusunu yapıyor tabii ki. Bu anlamda dikkatli olmalıyız. E, uzlaşmakta zorlanacak olduğumuz için dengeyi bulmakta e, da zorlanacağız. O yüzden e, görüşmeler, konuşmalar, yazışmalar, sözleşmeler için e, biraz daha öğle saatlerinden sonraki enerjiyi değerlendirmek biraz daha faydamıza olacaktır diyebilirim açıkçası. Ee, öğle saatlerinde Ay-Mars kavuşumu devreye girecek. Bunu hem olumlu kullanabiliriz hem olumsuz kullanabiliriz aslında. Şimdi burada evet agresyon biraz artacak, biraz e, nasıl diyeyim e, ateşin biraz harlandığı bir dönem. Ama burada sakin kalmakta da fayda var. Yani e, tepki göstermeden önce e, oturup durup düşünmek, e, iki kere düşünmek, zekamızı biraz daha ön plana çıkararak hareket etmenin faydamıza olacak olduğunu unutmayalım. Ne, de, ne denir? Hep sinirle kalkan zararla oturur. İşte sinirle kalkıp zararla oturmamak adına biraz daha dengeli davranmamız gerektiğini, e, biraz daha belki de kontrollü hareket etmemiz gereken e, durumların bizi başarıya götürecek olduğunu unutmamakta da fayda var tabii ki. Duygularımız yüzünden tutkularımızla hareket edecek olduğumuz, hatta vermiş olduğumuz kararlarda ya da verecek olduğumuz kararlarda sağduyulu davranmakta zorlanabilecek olduğumuz bir enerji çalışacaktır. Dikkatli olmaya özen gösterelim lütfen. Kızgınlık, biraz daha risk ve tehlikeli durumlara atılmak, kazalara, sakarlıklara karşı dikkatli olunması gereken bir zaman diliminde de olacağımızı anlatırken aslında kendimizi eğer frenleyebilirsek, daha soğukkanlı davranacak olursak, daha temkinli hareket edip aklımızı, mantığımızı ön plana çıkaracak olursak da bu görünüm bizim harekete geçecek olduğumuz konularda bizi cesaretle hareket etmemizi sağlayacak olan, aktiva, e, aktivasyon alıp kendimizi göstermemiz gereken konu ve temalarda da bizi başarıya götürebilecek olan enerjilerin de çalışmasını sağlayacaktır. Ama tabii ki bunu başarmak zor. Çünkü önce bir baskı yaratacaktır bu enerji. Önce bir sinir, önce bir agresyon, önce bir gerginlik yaratacaktır. O yüzden her türlü ilişkinizde günün ikinci yarısından itibaren dengede kalmaya, sinirlerinize hakim olmaya özen gösterin. Kazalara, sakarlıklara karşı dikkatli olun lütfen. Ama eğer doğru kullanabiliyorsanız bunu, harekete geçmek istediğiniz konularda da Çok rahat aksiyon alabilecek olduğunuzu unutmayın. Zihnimiz çok hızlı çalışıyor olacak zaten. Kimseyi kırmamaya, dökmemeye özen gösterelim. İkizler Burcu çünkü iletişimi de anlattığı için bu kavuşum İkizler Burcu'nda yaşanacak. Her türlü iletişimde yaşanabilecek krizleri de beraberinde getirecektir. Ağzımızdan çıkanı kulağımız duysun lütfen. Bununla beraber daha sonraki saatlerde, öğle sonrası Ay Güneş arasındaki olumlu görünüm devreye girecek. İşte görüşmeleriniz, konuşmalarınız, talepleriniz, başvurularınız, toplantılarınız için bu saat dilimini kullanabilecek olduğumuzu gösteriyor gökyüzü. Akşam saatlerine kadar rahat oluyor olacağız. Akşam saatlerinde de aslında desteklendiğimiz enerjiler devreye girecek. Çünkü ayın ay düğümleriyle yapacak olduğu olumlu görünüm, ortaklaşa yapılacak olan işler, iş birliktelikleri, daha kadersel anlamda hayatımızda kendini gösterecek olan temaların bizi destekleyen enerjilerinin de bizimle olduğunu gösteriyor olacak. Etrafımızda aklına fikrine güvendiğimiz, e, hayatımızda belki de otorite figürü olarak gördüğümüz, önem verdiğimiz kişilerle bir araya gelmek, onların aklından, fikrinden, tecrübelerinden faydalanmak, yararlanmak, beraber hareket edecek olduğumuz konularla alakalı daha rahat aksiyon alabilecek olduğumuz temaları anlatırken e, burada tabii ki büyütmek, genişletmek istediğimiz, işbirlikleri içerisinde olmak istediğimiz, geçmişten edindiğimiz tecrübelerle yeni ve geleceğe dönük atacak olduğumuz adımları daha doğru, temelleri daha sağlam oluşturarak ilerlemek istediğimiz temalara dair de desteklendiğimiz bir enerjide olacağımızı anlatıyor. O yüzden e, öğleden sonraki saat dilimini iş girişimleri, başvurular, toplantılar, sözleşmeler, anlaşmalar, görüşmeleriniz için ayıracak olursanız e, artı anlamda size destek verecek olan enerjileri çalıştırabilirsiniz ki zaten ayın da ay düğümleriyle olumlu görünüm yapacak olması gene e, tecrübelerimizle ilerlemenin bize sağlayacak olduğu artıları ve bizi başarıya götürecek olan yeni kapıların, ortaklıkların, işbirlikteliklerin, aradığımız destekleri daha kolay bulabilecek olduğumuz temaları, aksiyon almamız gereken alanlarda daha rahat aksiyon alıp harekete geçecek olduğumuz o kadersel ilerlemeleri de beraberinde getiriyor olacak. Sonrasında ise Ay-Jüpiter kavuşumu devreye girecek. Büyütmek, genişletmek istediğimiz konu ve temalara dair gökyüzünden destekleri çok rahat bulabilecek olduğumuz gibi daha iyimser bir bakış açısı içerisinde olacağımızı gösteriyor gökyüzü. Hem maddi hem manevi anlamda kendimizi büyütmek, geliştirmek istediğimiz konu ve temalara dair daha rahat bir ilerleme içerisinde olacağımızı anlatıyor. Eğitim almak istiyorsanız, e, uluslararası arenada iş yapmak istiyorsanız, seyahat planlamak istiyorsanız, webinarlar, seminerler, kurslar, atölyelere katılmak ya da bu alanda kendinizi göstermek istediğiniz konu temalar varsa işte akşam, akşam saatlerinden itibaren bu konularla alakalı da desteklenen bir enerji bizimle beraber olacak. Daha doğrucu hareket etmek, daha iyimser bakmak, daha cömert, daha sempatik bir enerjide olacak olduğumuz gibi yardım ve yardımlaşma temalarıyla alakalı enerjileri çalıştırabiliriz. Etrafımızda maddi ya da manevi anlamda yardıma ihtiyacı olanlara el uzatmak, sokak hayvanları, barınaklara yardım etmek. Ki günün genelinde Venüs Kiron arasındaki çok olumlu bir görünüm de devrede olacak. Akşam saatlerindeki Ay Jüpiter kavuşumunu destekler şekilde dua, meditasyon, olumlama, namaz, zikir çalışmaları için akşam saatlerinde bu enerjileri çalıştırabilecek olduğumuz gibi aslında sevginin her şeyi iyileştirebilecek olduğunu da gösteren bir temada çalışıyor olacak günün genelinde. Venüs Kiron arasındaki olumlu görünüm sevgi her şeyi iyileştirir dercesine bize gökyüzünden destek verirken etrafımızda gerçekten kırdığımız, incittiğimiz insanları, insanlardan özür dilemek ya da bizi kıran, inciten insanları gönülden affederek aramızdaki ilişkileri düzeltmek, tazelemek, yoluna koymak adına bu enerjiyi değerlendirebilecek olduğumuzu anlatıyor. Özel hayatımızda da eğer yolunda gitmeyen ama gerçekten hele bir de ilişkinin temeli sağlamsa ve düzeltilebilecek şekilde yaşanan krizler, atlatılabilecek şekilde olumsuzluklar varsa aslında el ele verip sevgiyle, saygıyla, empatiyle ve anlayışla o ilişkiyi düzeltmek, yoluna koymak ve o ilişkide çiftlerin birbirine ne kadar destek veren e, enerjiyi çalıştırabileceklerini göstermelerini sağlayabilecek güçlü enerjiler de devrede olacaktır tabii ki. Ama hepsinden önemlisi, biraz önce de söylediğim gibi sokak hayvanlarına, barınaklara destek olmak, hatta eğer sahiplenebiliyorsak hayvan sahiplenmek, onlara bir ev, bir yuva, ufak da olsa bir şefkat vere duyacakları, yaşayabilecekleri bir alan yaratabilmek çok çok önemli olacak. Hiçbir şey yapamıyorsanız lütfen ve lütfen bugün yardım kuruluşlarına, hangisine isterseniz, bu hayvanlarla ilgili olabilir, ağaç dikmek olabilir, yangınlar aldı başını gidiyor, nefes alacak tek bir yeşillik kalmadı neredeyse. Bakın bu kadar çok sıcaklardan bunalıyorsak, yanıyorsak, ölüyorsak, bitiyorsak bu ağaçsızlıktan, bu yeşilsizlikten, ağaç olan yerde sıcaklık düşer. O yüzden ağaç dikin, ağaç dikmek için lütfen yardımlarda bulunun. Çocukları eğitin, kadınlara destek olun. Aklı, aklınızdan, gönlünüzden geçen hangi alana yardım etmeniz geçiyorsa lütfen bunu yapın ve şunu da unutmayın. Bugün ektiğiniz her güzel tohum yarın size en güzel meyveleri sunacak. Bugün yaptığınız hep bütün iyilikler yarın öbür gün sizin karşınızda kadersel olarak çok güzel ödüllerle çıkacak. Bunu lütfen unutmayın. Bu anlamda Biz insan olarak bu dünyada tek başımıza yaşamadığımızı, her canlıyla beraber bu dünyayı paylaştığımızı unutmadan atacak olduğumuz her adımı da bu şekilde atıp biraz daha farkındalıklı bir enerji çalıştıracak olursak ne mutlu diyorum. Evet, sevgileri iyileştirmek, kişisel bakım, estetik, güzellik, aşk, ilişkiler, duygusal anlamda kendimizdeki yaraları iyileştirmek, kendi yaralarımızın farkında olmak, yaralarımızı sarmak, başkalarının yaraları varsa onları da sarıp sarmalamak, onlara da sevgi ve şefkatle yaklaşmak, anlayışla yaklaşmak e, için işte bu enerjileri çalıştırabilecek olduğumuz Venüs Kiron arasındaki bu olumlu görünümün gerçekten desteğini alarak ilerleyebiliriz. İsteyenleriniz dua, meditasyon, olumlama, namaz, zikir çalışmaları yapabilir ki akşam saatlerindeki Ay Jüpiter kavuşumu bize bu anlamda da destek verecek. Sadece şuna dikkat edin. Sınırı aşmayalım. Biraz haddimizi bilerek, biraz sınırımızı bilerek ilerlemenin doğru olacak olduğunu da unutmayalım lütfen. Evet, bugünlük de benden bu kadar olsun. Sevgiyle, güzellikle geçen harika bir gün olmasını diliyorum. Bu videoyu lütfen izleyin ve çevrenize izletin. Sevdiklerinizi kanala davet etmeyi lütfen ihmal etmeyin. O güzel yorumlarınızdan da beni mahrum bırakmayın. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.